Merhabalar, benim adım Pelin Su, Tepe İnşaat İlkokulu 1C sınıfında okuyorum. Bir Yudum Sanat Projesi. Bulut hikayesinin devamını yazacağım. Miyav, miyav, ben geldim.
Evet, hikayemizde miyav miyav ben geldim diyor. Miyav miyav kimdir? Miyav miyav kimdir?
Kedi.
Erva?
Kedi.
Kedi. Peki kediler nerede yaşar? Nerede yaşar? Elif Nur.
Sokakta.
Sokakta. Başka nerede yaşar? Evet, Canan.
Kulübesinde.
Kulübede. Başka? Evet.
Evde.
Evde. Evde, sokakta, kulübelerde yaşıyorlar. Evet, miyav miyav ben geldimden sonra ne yazabiliriz?
Ben zaman zaman sokakta, zaman zaman evlerinizde karşınıza çıkarım.
Köpek balığıyla nasıl bağlantı kurabiliriz? Evet Sinan.
Köpek balıkları denizlerin efendisidir, kediler de sokakların efendisidir.
Hikayenin sonunu nasıl yapabiliriz?
Birisi geliyor.
Diyebilir miyiz?
Kim var orada? Miyav miyav ben geldim. Ben zaman zaman sokakta, zaman zaman evlerinizde karşınıza çıkarım. Belki denizlerin efendisi değilim ama şehirlerde benden sorulur. Birileri geliyor. Kim var orada?